Rabıtanızı kesmişseniz o ilim sizi teskin edemez, huzura ulaştırmaz demek istiyor. Daha doğrusu bendeniz böyle anlıyorum. Son kısma geliyoruz. O içimizdeki şehrin son kısmına geliyoruz. Son kıta. Emir Sultan ne hoş bazar imiş. Aşıklar seyredip gezerler imiş. Cümlenin maksudu ol didar imiş. Hakka karşı duran divana idi. İlk iki mısra zaten anlaşılıyor. Öyle bir pazar ki biraz önce didaktik böyle vaaz eden, kürsüden vaaz eden hoca şeyinden çıktık. Şimdi birazcık rindane bir edayla bir şey söylüyor ve diyor ki çok hoş bir pazarmış o içteki pazar. O cevahir bahşeden dükkana uğrayan, oradan cevherler alan ve o cevherleri satan o pazar, o meydan çok hoş bir pazarmış. Can alınıp can satılan ilim ve irfan pazarı, o ilim ve irfan meclisi çok hoş bir pazar imiş. Niçin? Çünkü o pazarda aşıklar seyredip gezerler. Hep bakarlar, seyrederler, dokunurlar ve gezerler. Niye geziyorlar? Neyi seyrediyorlar aşıklar? Neyin peşindeler bunlar? Niçin dolaşıp duruyorlar? Niçin cevelan ediyorlar? Ta başta da cevelandan bahsetti ya. Ah ile vah ile cevlan ederken dedi ya. Niçin cevlan eder? Niçin arar? Neden çıkar insan dışarıya? Neden çarşıya çıkarız? Bir şeyi almak için, bir şeye bakmak için, birini ziyaret etmek için. Aşıkların o meydana çıkmasının sebebi şudur diyor. Neymiş? Cümlenin maksudu o didar imiş. Didar nedir? Didar sevgilinin yüzüdür, cemalidir. Aşıklar o pazara çıkıyorlar. Çünkü o pazarda sevgilinin yüzünü görmek istiyorlar. Şirin'i görmek için Ferhat dağları deldi. Amasya, içinizde Amasyalı var mı bilmem ama Şirinlerin şehri diyorum bendeniz Amasya. Amasya'da yaşadı Şirin. Ferhat ile Şirin hikayesi orada geçti. Rivayet öyle. Çünkü Amasya Kalesi'nin etrafını böyle taşları oymuş. Su getirmek için. Su getirecek ki Şirin'i görsün diye. Gece gündüz çalışıyor. Çarşıya, pazara çıkmak sevgili görmek içindir. Çarşı pazar içimizdeki pazardır. O sevgili içimizde göreceğiz ama bütün bir alem de çarşı pazardır. Bütün bir alemde de sevgili görmek için çıkarız. Sevgiliyi görmekten, onun yüzünü görmekten kasıt nedir?
Onun eserlerini görmektir. Hayretle, hayranlıkla onun eserlerini zikretmektir. Bakıp murakabe ve müşahede diyoruz. Onlara bakıp ne kadar güzel yaratmışsın ya Rab diyebilmektir. Ne hoş yaratmışsın, ne hoş var etmişsin diyebilmektir. O var edilen güzelliklerin farkına varabilmektir. Hakkın kulunu sevmeyen Hakk'ı sevemez. Hakkın kuluna merhametli olmayan Hakk'a yakın olamaz. O bakımdan medhi nakış nakkaşa racidir derler. Sanat eserini övmek sanatkarı övmektir. Hakk'ın eserlerini görüp ne kadar büyük bir lütufta bulundun Allah'ım deyip nimetlerin farkına varmak insanın imanını artırır. Gönlünü şenlendirir, kalbine huzur verir. Hele bu konuda çıktığınızda yola Hazreti Peygamber size rehberlik, manevi rehberlik yapar. Onun ilmiyle, onun verdiği hadislerle, Efendimizin, Efendimizin bize tebliğ ettiği Kur'an'la, ayetlerle bunları tefekkür edersek daha da zengin anlamlara ulaşmış oluruz. Binaenaleyh diyor ki en sonunda cümlenin maksudu o didarmış, Hakka karşı duran divanı buldum. Divan kelimesi biraz önce de geçmişti. Büyük meclis anlamında kullanmıştık divanı. Meclis demiştik. Burada da söylüyor. Hakka karşı büyük bir meclis var. Bütün bir kainat bir meclistir, bir divandır, bir toplantı halindeyiz. Sünnetullah, adetullah dediğimiz şeyler. Bütün bir kainatta toplantı var. Herkes bir şeyler yapıyor. Doğal seyir içerisinde ayeti onun kurduğu düzen içerisinde çalışırken efendim biz burada otururken bile hücrelerimiz onun huzurunda toplantı halinde, onun emrettiği şekilde çalışıyor. Bu toplantının farkına varmaktır esas olan. Efendim, murakabe ve müşahededir bunun adı. Bu murakabe ve müşahede ile biz ilahi lezzetlere, o vahdetle ilgili, tevhidle ilgili bilgilere ulaşırız. Ama murakabe, müşahede kafaya göre, malayani arzulara göre, malü hülya dediğimiz hayallere göre olmaz. Ölçümüz Efendimiz'dir. Sünnet-i seniyedir. Hazreti Peygamber'in sünneti olmadan, onu tanımadan, ona olan muhabbeti olmadan bu bilgiye de ulaşılmaz demek istiyor. Evet, hülasa Emir Sultan müthiş bir pazar kurmuş. Bu Emir Sultan'da yaşayanlar bu pazarın farkındadırlar sanırım. Ama biz gelin yetmişli yıllara gidelim. Sahaf aynı zamanda cerrahilerinde şeyhi olan Muzaffer Ozak merhumun dilinden bu nutku şerifi şöyle bir dinleyelim bakalım.
Gel
Evet. Hak bulanlardan eylesin. Bulmak için yola düşenlerden eylesin. Evet, Emir Sultan tasavvuf şiirimizin neşvü nema bulmasını sağlayan ocaklardan birisini uyandırmıştır. Sözün başına tekrar dönelim. Bu ocak, bu muhit, sanat muhit içerisinde oluşur. Edebiyat muhit içerisinde oluşur. Düşünce muhit içerisinde oluşur. Dil muhit içerisinde oluşur. Muhit nedir? İhata eden. Ya muhit olan, muhit Allah'ın isimlerinden de bir isimdir. Merkezde bir şahsiyet vardır. Bu şahsiyetin etrafında bulunan anlamına geliyor.
Emir Sultan bir merkez şahsiyettir. Daha Bursa'yı teşrif eder etmez o merkez şahsiyet olarak o hüviyetiyle bu şehre mana katmıştır. Bu mana söze dönüşmüştür. Biz bugün o sözün kısaca hikayesini sizinle paylaşmaya çalıştık. O meclisten feyz alan birkaç şairi andık. Hak cümlesine rahmet eylesin. Bir sonraki konuşmamızda, programı şimdi hatırlamıyorum ama yine böyle bir kurucu şahsiyeti, bir sufi şairimizi birlikte konuşacağız. Ancak ben gelecek hafta Allah nasip ederse bir sonraki toplantıda burada olacağım, inşallah yetişeceğim. Şiirimizin, tasavvuf şiirimizin asıl kaynaklarından birisi olan, asıl ona hareket veren, ruh veren Piri Türkistan Hazretlerine misafir olacağım. Oraya gideceğim. Türkistan'a gideceğim nasip olursa. Emir Sultan'ın memleketine gitmeyi de, Buhara'ya gitmeyi de çoktandır hep hayal ediyoruz, düşünüyoruz. Nasip olmadı ama yakınlarına kadar gitmiş olacağız. Bir gün belki himmet eder de beyefendi bizi götürür Buhara'ya. Buhara'ya da gitmeyi arzuluyoruz. İnşallah hep beraber gitmiş oluruz. Yeniden o bölgelerin, Buhara'nın, Türkistan'ın, Yesevi'nin, Yesi şehrinin, Fayrab'ın, Farabi'nin şehrinin, Ebu Said Ebu'l Hayr'ın şehri olan Mehne'nin yeniden ilim şehirler olmasını hep niyaz ediyorum. Medeniyetimizin ihyası ancak şehirlerimizin ilimle, irfanla buluşmasıyla mümkündür. Samimi, gayretli çalışmalarla mümkündür. Hak gayretinizi ve samimiyetinizi ziyade eylesin. Ve bugünkü sohbetten hemen sonra Emir Sultan'a bir de şair gözüyle gidip selam verir. Selam söylerseniz bizden, bendeniz de memnun olurum. Hak cümlenizden razı olsun. Adını andığımız bu kamillerin cümlesinin ruhu için, bütün alimlerimizin ruhu için El Fatiha.
Muzaffer Efendi'den bahsetmiştiniz ya. Şu arada onun yakınlarında şey var mı?
Buyurun lütfen.
Sefer Dal Efendi Hazretleri'nin de bugün Beka'ya yürüyüşünün sene-i cemiyesi.
Aa, doğru yahu, bak hiç unuttuk. Allah gani gani rahmet eylesin. Yani Sefer Efendi'yi de efendime söyleyeyim. Rahmetle analım. Sefer Bey, Safer Dal merhum aynı zamanda şair, bestekar idi. Ee, Hak gani gani rahmet eylesin. Bendeniz ruberu görüşme imkanım olmadı, nasip olmadı.
Tamam. Yedek.
Ama e, Hoş bir zattı. Yani çok güzel eserleri de var. Yetiştirdiği talebeler de var. Saadettin Ökten Bey ondan feyiz aldı. Tuğrul Bey ondan feyiz aldı. Daha başkaları var. Ahmet Özhan Bey var. Allah rahmet eylesin. Geçtiğimiz sene kaybettik yine sinemacımız bizim Ayşe Şasa hanımefendi var. Daha başka Ümit Hanım var. Daha başkaları feyiz aldılar. Hak rahmet eylesin. İyi bir musiki şinas idi. Mekanı cennet olsun. Çok teşekkür ediyorum size. Katkınız için sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Yazmazsa boşuna yazarım.
Buyurun. Yani sohbet şey bitti yani. Siz buyurun.
Bilal Hocam'dan Allah razı olsun. Kendime çok teşekkür ediyorum. Hakikaten e, şahsım itibariyle çok e, istifade ediyorum belki. İnşallah siz de istifade ediyorsunuz. Ben bin dokuz yüz yetmiş birde Bursa'ya geldim. Emir Sultan'a geldik. İlk evimizi burada aldık. Bir müddet buradan ayrı kaldım ama yine tekrar e, Emir Sultan'a dönmek nasip oldu. Ve alışınca buradan kopulmuyor. Buradan ayrılmıyor bir hakikaten insan. Yalnız bin dokuz yüz yetmiş altı yetmiş yedi yıllarında İstanbul'da bir abim vardı, Mehmet abi dediğimiz. Bir günden böyle dertleşirken, ya Mehmet abi ne olacak bu halimizde söylemiştim, o zaman okul okuyorduk. O da bana döndü ki ya Sami de şükredelim halimize dedi. Biz hiç olmazsa da Allah'ın sevdiklerini sevenlerdeniz dedi. Ya bir de Allah'ın sevdiklerine buğz edenlerden olsaydık halimiz ne olur dedi. İnşallah Allah'ın sevdiklerini sevenlerden, Emir Sultan'ı sevenlerden, zatları sevenlerden oluruz. Hepinizden Allah razı olsun.
Tamam.
Yan tarafta çay ikram var. Buyurun beraber çay içelim. İnşallah.